Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bizim işlerimiz yonca toplayacağız. Şu an sabah serinliğine gevrek olmasın diye. Babam gitmiş ben ahırdayken. Zaten yonca az, kısa büyümüştü bu sefer. Çok bir bağ çıkacağını sanmıyorum. Taş patlasa yirmi yirmi beş bağ diye düşünüyorum. Ve gördüğüm gibi de zaten. Lale kahvaltı hazırlıyor. Ben de orada bağlayabildiğimi bağlayacağım diye düşünüyorum. Bak ben babama dedim ki baba ben onu üç günde orada yediririm. Toplama hiç gerek yok. Yine duramadı. Meşhur pijamasıyla. Arkadaşlar size söyleyeyim. Şu babamın pijaması var, tavsiye ederim. Her işi yapıyor. Aha, dikenlerin arasına düşe yazdım. Kaç bağ çıktı baba? Kaç bağ çıktı? Ben sana demedim onu üç günde yediririm ben. Üç günde yediririm ben, toplama demedim mi sana? Yoncayı. Bak şimdi. Hay, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Belki üç dört bağ daha çıkar. Neyse bize kolay gelsin. Şurada, şurada bir az bir yer daha kalmış. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar yonca çok kısaydı. Kısa büyüdü. O yüzden fazla çıkmadı. Geçenkinde yaklaşık bir elli altmış bağ civarında falan vardı. Belki daha fazlaydı, bilemiyorum. Bu sefer çok az. Arkadaşlar yoncayı bağladık, bitirdik. Zaten yirmi yirmi beş bağ falandı. Bitti. Hava iyice ısınmadan. Bugün biraz sıcak olacak galiba. Bunları kahvaltıdan sonra ben içeri alırım artık. El arabayla, mel arabayla. üç dört günlük de yonca var. Bu üçüncü biçim oldu bizim burada. Bakalım bamyalar açmış mı? Bu bamya bizim değil, bizim bir akrabamızın. Maşallah açmış. Koşma oğlum. Gel, girme oğlum, girme girme.
Bu.
O bizim değil oğlum, gel. O amca var ya oğlum. Abdul amca, onların tarlası oğlum. Bizim tarla yukarıda.
Baba bunlar ne?
Onlar domates oğlum. Onlar kırmızı olacak.
Bir şey içiyor.
Bizim tarlada var ya.
Ne?
Bizim tarlada var ya oğlum.
Tamam baba, niye kızıyorsun ya? Tamam, niye kızıyorsun? Bir şey yok. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Kulaklar biraz
Baba ben buradan kırdım, ben de taşıyacağım dedim.
ağır işitiyor. Sen bunu tut baba. Tut oğlum.
Bu, burada çivi var.
Tut böyle. Tamam tut sen. Aferin benim oğluma. Düşürme, tamam mı?
Tamam.
Aferin benim oğluma. Sen burayı açmasaydın iyiydi oğlum. Biz açmamıştık. Üstünden atlamıştık.
Ana, ana.
Ana ana mı? Tamam bırak oğlum.
Baba. Bu kim?
Yoncayı bitirdik. Bamiye geldik Berat'la. Berat bir bana bakar mısın oğlum? Berat'a da önlük taktık. Güzel mi önlüğün oğlum?
Hı hı.
Evet. Berat'la beraber toplayacağız bugün. Küçük yeni kalktı. Kahvaltısını yapıyor. Lale'nin de işleri var. Ablamlar gelecek.
Aha.
Ne oğlum?
Kutu.
Elleme oğlum sen onu, elleme. Bamyamız maşallah güzel açmış gözüküyor. Hayırlısıyla bir başlayalım bakalım.
Baba bunlar da şomarak uyusun mu? Allah.
Tamam oğlum. Hadi toplamaya sen başla hadi oğlum.
Hı?
Bak orada çiçekler var. Al onları hadi oğlum. Çiçeği alacaksın sadece oğlum.
Çiçek neresi?
Şunu alacağız oğlum sadece bak. Aha bak. Biliyordun sen. Bak ha orada var.
Çiçek demine bu mamel.
Hı hı. Bize kolay gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar motoru servise gönderdik. Yüklerken falan çekemedim. Gelecek oğlum, gelecek. Yaptırıp haber verecek, getirecek. Berat da motorum gitti diye ağlıyor. Oğlum tamir olacak lan, tamir gel. Gel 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 gel. Tamir olacak. Gel babam gel. Tamam tamam tamam. Tamam. Ben de, ben de bamya diziyordum. Bu arada. Ah, şu Berat'ı bir suya avutayım bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gündü bugün aslında. Her şey iyi başladı. Ama sonu kötü bitti diyelim. Daha kötüsünü Allah korusun. Annemin tansiyonu yükseldi biraz. yirmi bir olmuş. Acil taşımaya indirdik. Acile. <clears throat> Şimdi dil altı verdiler. Bir kırk dakika müşahedede bekletiyorlar.
Ee, yeğenim yanında, ablamın küçük kızı yanında. Eniştemin arabayla geldik. Biz de dışarıda bekliyoruz. Maske normalde kapalı. Ee, kamera çekeceğim diye şu an kenardayım. Video çekeceğim diye açtım. Bekliyoruz. kırk dakika sonra ne olacak bakalım. Tansiyon ne kadar düşecek göreceğiz. Evet arkadaşlar, biz bugünün daha sonuna geldik. Çok hareketli bir gündü.
Bak gece bir şey olursa kaldır değil mi?
Ee, bamyasıydı, cartıydı, yoncasıydı falan. Ablamlar geldi. Biraz bir şeyler yedik, içtik. Sonra annemin tansiyonu yükseldi. yirmi bir olmuş. Tam ablamlar kalkacaktı, yani gideceklerdi. Yarın değil öbür gün yola çıkıyorlar. Son kez hani bir daha uğrayalım öyle gidelim gibi geldiler. Gece kalmadılar. Dediler o zaman gidip gelelim. Gittik oraya. Normalde yarım saatte düşüyordu. bir saat on beş dakikada anca düştü tansiyonu on beşe. Tekrar bir yine ilaç daha verdiler. Normale döndürecek diye sabaha kadar ilacını yazdılar. Çıktık geldik eve. Bu sefer de babam da kene çıkmış. Kendi bulmuş. Ee, bak bizim yeğen bir tane sağlık okuduğu için biraz e, tecrübeli o konuda bakıyor. Şükür Allah'tan ki e, Allah'a ki zehirli kene değil de hayvan kenesiymiş. Kapıda bacada artık nereden geçtiyse kurbanlardan geçtiğinden şüpheleniyoruz. Şu an tedbirli bir şekilde yatacağız. Kontrol ederek. Kendi koparmış çünkü. Beklememiş. Bekleseydi indirirdik hastaneye. Şu an için bir sıkıntısı yok. Ateşle ilgili bir şey yok. Biraz sessiz konuşuyorum. Gerçekten yoruldum. Hani bu köy yerinde hiçbir iş yapmasam bile illa bir iş çıkıyor. Traktör gitti servise. Tamir edilecek. Yarın yarına gideceğim onun nasip olursa. Ustayla görüşmem gerekiyor. Hani şöyle şöyle telefonda tarif ettim ama traktörün gitmesine sebep olan geldiğinde bir ses vardı. Arkasında, e, nasıl söyleyeyim sana, büyük arka büyük tekerlerin orta kısmında, dişli kısmında diyeyim daha doğrusu. Bayramdan sonra bak götürüp yaptıracağım dedi. Bunu bize satan ım, abimiz. Aldığımız zaman da söylemiştim, yabancı değil. Tanıdık, babamın yıllardır tanıdığı birisi. Bugün yükledi, götürdü. Ustanın orada telefon açtı. Neyinde ne var falan tam bir olarak söyle diye konuştuk telefondan ama yarın tekrar gitmek istiyorum çünkü içim rahat etmeyecek.
Bakalım ne çıkacak. Ha şunu da söyledi. Gecikirse ben söyledim ki hani işlerimiz, bizim harman işlerimiz başlıyor. Yani uzun süre kalırsa beni sıkıntıya sokarsın burada dedim. Ben sağda solda traktör aramak zorunda kalırım. Eğer uzun sürerse, sıkıntılı bir süreç geçerse ben senin kapına başka traktör getiririm, işini görürsün dedi. Hayırlısı bakalım, inşallah tez zamanda gelir tekrar kapımıza. Ya, traktör çünkü elimiz ayağımız yani, her şeyi getiriyoruz, her işimizi onunla görüyoruz burada köy yerinde. Tarlaya gidiyoruz onunla, hani odun getiriyoruz onunla. Şimdi harmanlar başladı dediğim gibi. Çok lazım olacak zaman şu an. Bir de ekini kaldırdığım yerleri sürmeyi planlıyorum. O ekin şeyi karışsın araya diye. Bakalım. <clears throat> Ablamları yolcu ettik şimdi. Gittiler. Bu akşam evlerinde, yarın akşam, evet cumartesi günü öğlene doğru çıkacaklarını söylüyorlar. Şu an ben bunu bugün perşembe, yarın yükleyeceğim için videoyu öyle konuşayım ben size. Bitti. Neyse arkadaşlar, ben de dinlenmek istiyorum. Allah'a emanet olun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Tekrar tekrar söylüyorum. Hoşça kalın.